Şu an Diyarbakır dört ayaklı minaredeyiz. Ben size bir tanıtayım burayı. Dört ayağı üzerinde duruyor. Nasıl yapmışlarsa bak görüyorsunuz. Bu sur çatışmalarında kurşun izlerine, kurşun izleri var bakın arkadaşlar. Bakın. Vay. Bir camisi de bu. Diyarbakır'da böyle mimariler çok böyle. Çok güzel camiler var, kiliseler var. Tabii bir efsaneye göre, ya da hikayeye göre bu dört ayaklı minarenin altında bir geçit varmış. Ta karşıdaki kiliseye gidiyormuş. Bak burada bir kilise görüyor musunuz? Bak kilise. Şu anda tadilatta. Oraya gidiyormuş herhalde. Alttan bir geçit varmış. Tabii tam bilmiyoruz ama. Tam. Bak hem cami görüyorsunuz hem kiliseyi görüyorsunuz arkadaşlar. Hem cami minaresi dört ayaklı minare ile bak karşıda da Bak görüyorsunuz. Ben buradan daha net göstereceğim size. Bak nasıl bir şehir. Bakın, bakın. Karşıda tam görünüyor bak. Ben size göstereceğim, durun. Bir yakınlaştırmam lazım. Bakın. Evet. Bakın. Bu kilise ve bu cami dört ayaklı minare. O dört ayaklı minare. Cami ile kilise yapışık yani. O kadar yakın. O kadar hoşgörü varmış yani. Eskilerde görüyor musunuz? Ne kadar hoşgörü varmış. Tabii bazı dönemlerde sorunlar çıkmışsa da bazı dönemlerde genellikle bu topraklarda her zaman kardeşlik içinde yaşamış insanlar. Şu anda bile Mardin'de